Merhabalar. Bugün imalat işletmelerinde bütçe nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Ancak öncesinde bu sene mahsus olaraktan karşımıza çıkan işçilik parametrelerini doğrudan etkileyen asgari ücretteki ikinci dönem olaraktan yeni tespittir. Malumunuz asgari ücret senede bir kere tespit edilip bunun paralelinde oluşan asgari ücret ve işçilik parametreleri tüm hesaplamalarımızda baz aldığımız parametreyken bu sene ikinci dönemde yeni bir asgari ücret ve yeni bir parametreler karşımıza çıkmıştır. Yani birinci 6 ayda geçerli 5004 liralık brüt asgari ücret ve onun paralelinde oluşan parametreler varken ikinci 6 ay için geçerli olan yeni asgari ücret brüt 6471 ve onun paralelinde oluşan işçilik parametreleri karşımıza çıkmıştır. Biz de doğal olaraktan bu yeni oluşan parametrelere istinaden işçilik verilerimizi, işçilik hesaplamalarımızı güncelledik. Şimdi burada en etken unsur neydi? <clears throat> Asgari ücret paralelinde oluşan gelir vergisi istisna tutarlarıydı. Yani birinci 6 aydaki gelir vergisi istisna tutarları ve ikinci 6 aydaki verilere göre oluşan gelir vergisi istisna tutarları bizim hesaplamalarımızda doğrudan etkili olmuştur. Şimdi imalatın ana unsurlarından direkt işçilik nasıl bütçelenir, nasıl hesaplanır bundan bahsetmek istiyorum. Bu firmamızda basite indirgeyerekten 20 tane personel ve bu personellerin sene başında tespit edilmiş net ücretlerine göre oluşan işçilik maliyetlerinden bahsetmek istiyorum. Örnek, kumlama operatörü olarak çalışan A şahsına 6500 lira net ücret öngörüldü. Bu net ücrete paralel olaraktan hesaplanan brüt ücret rakamlarımız aylık olaraktan 8389, 8661, 8919, 8641 ve sene sonuna geldiğimizde şahsın brüt ücreti 9031 liradır. Aynı şekilde üretim sorumlusu olaraktan 8800 lira net ücret öngördüğümüz şahsın Ocak ayında 11.364 lirayken brüt ücreti Aralık ayında 12.501 lira gibi bir rakama tekabül etmektedir. Tabii buradaki değişimlerin iki tane unsuru var. Bir, gelir vergisi dilimleri. İki, asgari ücretteki yeni oluşan parametrelerdir. Şimdi biz bu brüt ücretlerin akabinde personellerimize eğer ki fazla mesai vermeyi öngörüyorsak saat bazında bunları bütçeleyebiliriz. Ben burada firm şahıslara %50 yani hafta içi mesai 4 saat, 6 saat gibi çeşitli rakamlar girdim. Siz istediğinizi girebilirsiniz, istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. İsterseniz hiç vermeyebilirsiniz. %50'lik fazla mesai çarpanlarımız, %100'lük fazla mesai çarpanlarımız. Örnek şuraya 2 girdiğiniz zaman otomatikman tüm rakamlarımız iki paralelinde değişkenlik gösterecektir. İsterseniz hiç yazmayabilirsiniz. Bu tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Personellere bütçelemeyi öngördüğünüz aylık veyahut da belli periyotlarda kıyafet rakamlarınızı, giderlerinizi buralara yazabilirsiniz. Yol ücretlerini yazabilirsiniz. Performansı karşılığında prim vermeyi düşünüyorsanız, bütçelediğiniz bir rakamınız varsa buraya yazabilirsiniz. Ve yemek ücreti olaraktan, ister ticket olaraktan, ister iş yerine gelen ve şahıs başına düşen yemek olaraktan bütçelediğiniz rakamlarınızı yazabilirsiniz. Sonuç itibariyle personellerin bütçelenen brüt ücretine göre oluşan işçilik maliyetleri bu şekilde açığa çıkmaktadır. Yani şahs 8171 lira brüt ücreti varken öngördüğünüz işçilik fazla mesai saati paralelinde fazla mesai brüt ücreti, SSK işveren payı, SSK işsizlik payı, yemek, varsa yol, kıyafet, prim, erzak vesaire. Burada kıdem ihbar tazminatlarını hesaplayabilirsiniz. Yalnız bunlar istatistiki rakam olup aylık işveren maliyetini etkilememekte. Sonuç itibariyle özetlemek gerekirse kumlama operatörünün Ocak ayındaki işveren maliyeti toplam 10.507 olmakta. Üretim sorumlusu 14.002 lira maliyet olmakta. Hepsini topladığınız zaman direkt işçilik rakamınız <clears throat> bütçelediğiniz 217.000 lira olmaktadır. Şubat ayında 217.000 lira, aynı hesaplama aynı mantıkla. Mart ayında 217.000 lira. Mayıs ayında 226 artmaya başlamakta. Haziran'da 229 ve sonuç itibariyle 12 aylık bütçelediğimiz rakam bu şekilde karşımıza çıkmaktadır. Yani kumlama operatörünün bir yıllık brüt ücreti bize 100.150 lira, fazla mesaisi 2671, SSK işveren payı 15.937, işsizlik işveren payı 2056, yemek maliyeti 7800, diğer bütçelediğiniz, öngördüğünüz giderleriniz varsa 12 aylık bu ilgili alanlara yazdığınız zaman totalde Bu kumlama operatörünün bize maliyeti direkt işçilik gideri 129 bin lira. Üretim sorumlusu 177 bin lira. Topladığınız zaman direkt işçilik giderimiz 2 milyon 658 bin lira. Peki biz bunu genel gider sayfasında nasıl raporluyoruz, nasıl aktarıyoruz? Şu şekilde aktarıyoruz. Özetleyerekten direkt işçilik alanında brüt ücret, fazla mesai, işveren payı, işsizlik payı, personel yemek varsa diğer unsurlar ve totalde 2 milyon 658 bin lira direkt işçilik giderimiz. Yani imalatın ayaklarından birincisini oluşturmuş oluyoruz, bütçelemiş oluruz. Peki imalatın diğer ayağı olan genel üretim giderini nasıl bütçeliyoruz? Aynı mantıkla eğer genel üretim departmanlarında personel istihdam ediyorsanız direkt işçilikteki hesaplama mantığıyla onların da ay ay satır satır kalem kalem işçiliklerinin bütçelemesini hesaplamasını yaptıktan sonra aynı yukarıdaki mantıkla buraya gerekli aktarımları yapıyoruz ve otomatik hesaplama kalemleri bu şekilde oluşuyor. Peki genel üretim giderlerinin öngörülen diğer masraf kalemleri nelerdir? Burada her firma, herkes kendi ihtiyacına, kendi özeline göre değişkenlik arz ederekten, ismini cismini değiştirerekten burada bütçeleyebilirsiniz. Örnek ben burada servis giderine aylık 1500 lira demişim. Burada değişkenlik olabilir elbette ki. Bu sizin şeyinize kalmış. Küçük demirbaş giderine 250 lira demişim. Afaki bir rakam yazmışım. Aylık elektrik giderine 35 bin lira yazmışım. İmalata gitmesi gereken elektrik giderine. Su giderine yazmışım. Doğalgaz giderine yazmışım. Vesaire vesaire. Tüm bu giderleri ismini çoğaltacağınız veyahut da daraltacağınız mantıkta yazdıktan sonra karşınıza bakın fabrika kira gideri, bakım onarım giderine 15 bin lira yazmışım. Nakliye giderine 12 bin lira yazmışım aylıkta. Totalde <clears throat> 1 milyon 128 bin lira direkt genel üretim gideri olaraktan bütçeledim. Aynı şekilde 2 milyon 658 bin lirada direkt işçilik olaraktan bütçeledim. Peki bunları imalat hesaplamasına, imalatın içerisine nasıl aktarıyoruz? Şu şekilde aktarıyoruz. İmalat hesaplama tablolarımızda şu şekilde direkt işçilik kalemimiz ilgili bütçelenen rakamların özet verilerini buraya çekiyoruz. Aylık bazda öngördüğümüz, bütçelediğimiz direkt işçilik rakamlarımız totalde 2 milyon 658 bin lira.
Aynı şekilde bütçelediğimiz genel üretim giderleri totalde 1 milyon 128 bin lira ve imalatın üçüncü ve en önemli ayağı olan ham madde sarfiyatlarına geliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Ham madde sarfiyatları için öncelikle ürettiğimiz ürünün üretim reçetesini tespit etmemiz lazım. Yani bir birim ürün üretebilmek için kullanmamız gereken tüm ham madde ve yan madde unsurlarının katsayılarıyla birlikte hesaplama tablosuna aktarılıp bir birim için şu kadar üretiyorsak X birimi üretmek öngördüğümüz zaman totalde bu kadar sarf ve üretim yaparız öngörüsüyle gerekli hesaplamayı yapmamız lazım. Burada ne yapıyorum? Örneklemişim. Ocak ayında M1 mamul kodlu akü kazanı 175 kilogramlık ürün için 88 birimlik üretim öngörmüşüm. Peki nasıl bir üretim reçetesi oluşturmuşum? Demişim ki <clears throat> bu ürün için 171 birime 175 birim 0.40 milimlik şu stok kodlu sacdan kullanıyorsam eğer 88 birim üretirsem ben o ayda totalde bu kadar miktar sarf yaparım. Üstüne de fire öngörüyorsam, firem varsa bu sefer demişim ki bunu ilave olaraktan ne kadar fire öngörüyorsam da bu kadar fire yaparaktan ben o ay imalat için bu kadarlık toplam birim bu ham maddeden veyahut da ilk maddeden şu kadarlık sarf yaparım. Ve demişim ki devamında bunun birim fiyatı öngördüğüm buysa totalde miktar çarpı birim fiyat şu kadar tutarlık o ay sarfiyat yaparım. Aynı mantıkta burada kullandığınız başka üretim reçetesine giren ham maddeleriniz varsa bir birim başına sarf ettiğiniz bunları da tek tek öngörerekten totalde o ayki yani Ocak ayındaki 88 birimlik üretimin karşılığında yaptığınız ham madde sarfiyatlarının TL değerini bulursunuz. Yani ne olmuş? 88 birimlik üretim karşılığında 364 bin liralık ham madde sarfiyatım oluşmuş. Aynı mantıkta yan tarafa kaydığım zaman diğer bir üretim reçetesinde yani Ocak ayında M2 mamul kodlu akümülatör kazanı 200 kilogramlıktan 45 birim üretmişim. Bunun Reçetesindeki birim katsayılar bu şekilde oluşmuş. Yani bir birim için 200 birim kullanıyorsam 45 birim için 9000 birim kullanırım mantığından totalde bu birim fiyatıyla çarparaktan bu kadarlık tutar elde etmişim. Totalde 197 bin liralık harcama yapmışım. Peki bu rakamları nerede özetliyorum? Şurada özetliyorum. Şimdi o ayki kullanılan ham maddelerin doğrudan benim imalat tabloma yansımasını gösteriyorum şu anda. Ocak ayında M1 kodlu birinci mamulüm için 364 bin liralık ilk madde malzeme sarfiyatı yapmışım. Şekil A'daki gibi. Gelmişim 2 nolu yani M2 kodlu mamul için 197 bin lira. Burada kaç tane üretim reçetesi girerseniz o üretim reçetelerinin o ayki toplam imalat miktarı çarpanı boyunca elde edeceğiniz ilk madde malzemeyi bulursunuz. Yani sonuç itibariyle ay bazında ürün ürün mamullerinizin ilk madde malzeme sarfiyatları, bakın gördüğünüz gibi Ocak, Şubat M1 kodlu mamulümün Mart, Nisan toplamda bir yıllık yani 12 aylık ilk madde malzeme sarfiyat tutarım 5 milyon 811 bin lira. Burada sizin tamamen üretim reçetenizden gelen çarpanlar etkili olmaktadır. Sonuç itibariyle 12 milyon 147 bin lira 12 aylık, aylıksa şu şekilde ilk madde malzeme sarfiyatlarım açığa çıkmış. Sonra gelmişim mamule direkt işçilik yansıtmasını yapmışım. Peki nasıl yapmışım? Bakın burada 2 milyon 658 bin liralık toplam işçilik giderim var bütçelediğim. Gördüğünüz gibi. Bunu mamullere yedirmişim. Peki nasıl yedirmişim? Bir dağıtım anahtarı vasıtasıyla yedirmişim. Bunu bir sonraki adımda, sonraki şeylerde tekrardan anlatacağım. O dağıtım anahtarı katsayısının paralelinde ürünlerin imalatına giden direkt işçilik tutarlarını bu şekilde mamulün aylık imalat rakamlarına yansıttıktan sonra toplam bütçelenmiş direkt işçilik rakamlarında sarfiyatını yaptım. Ardından genel üretim maliyetlerimizin imalata yedirilmesi. Burada da aynı mantık. Bir dağıtım anahtarı vasıtasıyla toplam bütçelediğim <coughs> genel üretim giderini imalat maliyetine yedirmişim. Hangi ürüne hangi dağıtım katsayısından gelen çarpan varsa o tutarda yedirme yapmışız. Sonuç itibariyle İlk madde malzeme, direkt işçilik ve bakın şöyle baktığınız zaman ilk genel üretim gideri, işçilik, direkt işçilik ve ilk madde malzeme olaraktan bu ürünün maliyetini oluşturmuşum. Yani bu ürünün imalat etmek için doğrudan imalat maliyetim 496 bin lira Ocak ayındaki total imalat değeri. Aylık bazda tüm ürünlerimin Ocak ayındaki imalat değerleri toplamda da 15 milyon 934 bin 438 lira bu imalatımın imalat değeri. Ben burada herhangi bir stok yöntemi veyahut da stok politikasıyla ilgili herhangi bir öngörü koymadığım için doğrudan imalatın tamamının satıldığını, satılan malın maliyete gittiğini varsaydım. İsteyen burada kendi stok politikasına göre, yani ben üretimin ihtiyacının şu kadarını stok tutacağım, şu kadarını daha fazla üreteceğim vesaire gibi bir öngörüyle kendisi yapabilir. Peki dönmüşüm burada birim maliyetini atmışım. Şimdi total maliyet, total imalat maliyeti buysa bundan ben örnek şundan 45 tane üretmiş, 88 tane üretmiştim. Bu bölü 88 total birim maliyeti bu olmuş. Gördüğünüz gibi yaptığınız imalatın birim maliyetleri de bu şekilde cereyan etmiştir. Peki kaynak planlamasıyla ilgili de bazı şeyler öngörmüşüm. Demişim ki ben imalatla ilgili ham madde sarfiyatlarımın TL değerleri şu şekilde olacaktır. Nasıl olacaktır? Saclar. Örneğin Ocak ayında ben bu üretim reçeteleri paralelinde ve bu üretim miktarları karşılığında ne kadarlık bu birim fiyatla saca ihtiyacım var veyahut da saç sarfiyatı yapacağım. Yani 796 bin lira. Şuradan da göstereceğim üzere bakın buradaki saçların toplamı, tüm üretim reçetelerindeki saçların toplamını aldığınız zaman karşınıza kaynak planlaması olaraktan gerçekleşecek rakamlar çıkacaktır. Yani Ocak'ta bu kadar, Şubat'ta bu kadar, bu kadar, bu kadar, toplam itibariyle 11 milyon 217 bin liralık bu reçeteler ve bu üretim miktarı karşılığında benim saca ihtiyacım var. Bu birim fiyatlarına öngördüğüm tutarsa profilden bu kadar vesaire vesaire, toplamda benim 12 milyon liralık bir kaynak planlaması yapmam lazım. Burada da miktar planlaması yapmışım. Orada TL planlaması, burada da miktar planlaması yapmışım. Bu bir güzellik olaraktan anlatıyorum. Şimdi peki az evvel bahsettiğim üzere biz dağıtım anahtarlarını veyahut da birim fiyatları veyahut da şeyleri nasıl tespit ediyoruz? Önce şu şekilde tespit etmeye çalışıyoruz. <clears throat> Varsayımlar ortaya koyuyoruz. Biz imalatla ilgili, işletmemizle ilgili ve sektörle ilgili kendimizin okuma yapacağı bazı şeyleri, köşe taşlarını veyahut da mihenk taşlarını bilmemiz lazım. Örneğin bizim eğer metal sektöründe ise bir ton sacın kaç USD'ye karşılık olduğunu ve sene içerisinde nasıl dalgalanma seyrettiğini bilmemiz lazım ki bizim maliyetlerimiz de ona göre daha sağlıklı olsun. Bunun haricinde kendi işletmenizin üretim kapasitesini bilmeniz lazım. Yani işletmenizin kapasitesi nedir? Bir senede ne kadarlık imalat yapma kapasitesi var işletmenizin? Hangi ürünü hangi miktarda üretebiliyorsunuz? Bu tamamen sizin bilmeniz, sizin öngörmeniz gereken bir durumdur. Üretim kapasitenizi yazdıktan sonra firmanızın kapasite kullanma oranlarını da öngörmeniz lazım. Yani ben işletmemin bu A ürününden bu kadar üretme kapasitesi varken gerek konjonktür, gerek sene içerisindeki dalgalanmalar, gerekse sizin beklentileriniz paralelinde işletmenizi bu ürünü üretmeye ne kadar adapte edebilirsiniz? Hangi oranda kapasite kullanımı sağlayabilirsiniz? Ve bu kapasite kullanımı paralelinde de fiili üretim ve kapasite rakamınız bu şekilde çıkmaktadır. Yani şöyle ki sizin 250 birim A, M1 kodlu üründen üretme kapasiteniz varken kapasite kullanma oranınız %35 ise 87,5 adet üretebilirsiniz. Sonuç itibariyle bu sizin hem üretim miktarınızı, hem cironuzu, hem satış rakamlarınızı hem de maliyetlerinizi etkileyecektir. Nasıl etkileyecektir? Siz 87,5 adet bu üründen üretirseniz birim fiyat karşılığında öngördüğünüz mamulün satış birim fiyatı karşılığında 87,5 çarpı birim fiyat bu kadarlık ciro elde edersiniz. Tüm ürünleri bu şekilde çarpanlarıyla yerleştirdiğiniz zaman karşınıza sizin bütçelediğiniz imalattan satış cironuz çıkar. Yani ben Ocak ayında 1 milyon 238 bin, Şubat ayında 1 milyon 15 bin vesaire vesaire tek tek kalem kalem yerleştirdiğiniz zaman cironuzu toplamda imalattan 17 milyon 350 bin liralık ciro hedefliyorum. Daha evvel gösterdiğim üzere peki imalatın maliyeti doğrudan biz burada satılan malın maliyeti çok doğru bir tabir değil ama satılan malın maliyeti olaraktan ne öngördük?
Gördüğünüz üzere 1 milyon 238 bin karşılığı 1 milyon 170 bin lira imalat maliyeti. 1 milyon 15 bin lira ciro karşılığı, satış karşılığı 1 milyon 264. 1 milyon 392 karşılığı aylık 291. Totalde 15 milyon 934 bin liralık maliyet karşılığı 17 milyon 350 bin liralık ciro öngörüyoruz. Yani kaba bir rakam, yaklaşık 2 milyon liraya yakın bir kar öngörüyoruz. Şimdi bunu gelir tablosundan nasıl görüyoruz? Gösterelim. Bizim referans bütçemiz, yani tahmin bütçemizde satış rakamında gördüğünüz gibi rakamlarımız bu şekilde oluşmakta. Aylık satış verilerimiz imalat tablomuzdan gelen toplamda 17 milyon 350 bin lira ciro öngörmüşüm. Dönmüşüm. Aynı şekilde imalatın maliyeti aslında çok doğru bir tabir değil ama biz bu firmanın doğrudan tüm ürününü sattığını öngördüğümüz için satılan malın maliyetimiz bu şekilde hesaplama tablomuzdan 15 milyon 934 bin lira olarak gelmiş. Peki performans tablosunda bu nasıl açığa çıkmış? Gördüğünüz gibi 17 milyon lira mamullerden satış, bunu daha evvel anlatmıştım. 15 milyon lira satılan malın maliyeti, özü itibariyle 1 milyon 415 bin lira bir karlılık öngörüyoruz. Peki şöyle baktığımızda aylık imalatın performansı nasıl oluşmuş? Ocak ayında 43 bin lira imalattan kar elde etmişiz. %3,5 performans karı. Şubat ayında zarar etmişiz. %27,17 bu bütçelemeye göre. Mart ayında %4.78, 4.87 kar öngörmüşüz. 67 bin lira. Sonuç itibariyle yıllık 1 milyon 50 bin lira kar öngörmüşüz. 6.10 gibi bir performans karlılığı bu imalattan bize brüt 6.10 karlılık kalacağını öngörmüşüz. Gördüğünüz gibi imalat firmalarının imalattan kaynaklı bütçelemesi bu şekilde olmaktadır. Sonuç itibariyle bunu konsolide, yani diğer gelir kalemleriyle birlikte Gelir tablosuna aktardığınız zaman şu şekilde bir rakam açığa çıkmakta. Firmalarınızın birleştiriyorsunuz tüm faaliyetiyle alakalı gelirlerini, giderlerini. Bakın burada 5 milyon 42 bin lira ama bu 5 milyon 42 bin liranın gördüğünüz gibi diğer gelir kalanlar alanlarından da geldiğini dikkatinizi çekmek isterim. Çünkü sadece imalattan değil, toplamda 62 milyon 405 bin lira. Şuradan pardon, öncelikle Ocak ayını görüyorum. 5 milyon 42 bin lira. 5 milyon 42 bin liranın 1 milyon 885 bin lirası hizmetten gelmiş. Atölye hizmet gelirleri. 1 milyon 735 bin lirası kiralamadan gelmiş. 1 milyon 919 bin lirası ticari mallardan gelmiş. 1 milyon 523 bin lirası ticari malların diğer kanalından gelmiş. 1 milyon 238 de imalattan gelmiş. Sonuçta 5 milyon 42 bin lira bir konsolide gelir tablosu oluşturmuşuz. Konsolide giderlerimizle birlikte firmanın referans yani tahmini gelir gider bütçesini bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Bir sonraki videoda gerçekleşen gelir ve gerçekleşen giderlerin nasıl bir şekilde değerlendirilip yorumlandığına ilişkin anlatım olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İletişim bilgilerim.